Merhabalar sevgili öğrenciler. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılan 8. sınıf çevrim içi LGS deneme sınavımızda karşınızdayız. 14. deneme sınavımızda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi deneme sorularına hemen birlikte göz atalım. 31. sorumuzla başlıyoruz. 31. sorumuz Maun suresinden geliyor. Maun suresinin anlamı verilmiş. Ve sorumuz buna göre Maun suresinin aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz diye bize sormakta. Hemen şıklara bakalım. Surede yetimlere ve yoksullara kötü davranan, onlara sevgi ve şefkat göstermeyen kimselerin ahiret gününe gerçek anlamda inanmadıkları ifade edilmiştir. Bu doğru. Geçiyor suremizde. B şıkkına bakalım. Surede kendisinden başkasını düşünmeyen kimseler kötülenirken samimi Müslümanlar da yardımlaşmaya özendirilmiştir. Evet, bu da geçiyor. Surede namaz kılmalarına rağmen yardımlaşma bilincine sahip olmayan bu bencil kimselerin kıldıkları namazların özünden uzak olduklarını ifade edilmiştir diye söylüyor D şıkkından. Bu da doğru. C şıkkına bakalım. Surede Allah'ın birliği vurgulanarak İslam'ın en temel ilkesi olan tevhid üzerine durulmuştur demekte C şıkkımız. C şıkkımız yanlış olacak. Çünkü Maun suresinde tevhid yani Allah'ın birliği ile ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için doğru cevabımız C seçeneği olacak. Geldim 32. soruma. İnsan iradesi ve kaderle ilgili, yani ilk ünitemizden gelen bir soru. Bir tablo verilmiş ve insan iradesi ve kader arasındaki ilişkiyi anlatmış bize aslında. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlıktır. İnsana düşünme yeteneği verilmiştir. İnsana vahiy ile doğru yol gösterilmiştir. İnsan özgür bir varlıktır. İnsan eylemlerinden sorumludur. Öncülerimiz bu şekilde, tablomuz bunu veriyor. Ve buna göre bu bilgilere bakıldığında aşağıdaki davranışlardan hangisi kaderin yanlış anlaşıldığını gösterir diye bize sormakta. Hemen bakalım. Bina inşa eden mühendisin yaptığı binayı deprem yönetmeliğine uygun bir şekilde sağlam yapması. Burada elinden geleni yapmış, doğru bir kader anlayışı var. B şıkkına bakalım. Sınıfını başarıyla geçmek isteyen öğrencinin derslerine zamanında ve güzelce çalışması. Yine kişi elinden geleni yaptığı için yine burada da doğru bir kader anlayışı var. İyi bir kul olmayı isteyen kişinin yaptığı her işte Yüce Allah'ın rızasına uygun davranmaya çalışması. Yine burada doğru bir kader anlayışı var. Çünkü her yaptığı işe Allah'ın rızasına uygun olarak davranıyor. Ancak <clears throat> D şıkkına baktığımızda mutlu bir sosyal hayat yaşamak isteyen insanın toplumsal kurallara uymaması. Kişi elinden geleni yapmıyor ve mutlu bir hayat sürmeyi istiyor. Bu da doğru bir kader anlayışını göstermediği için doğru cevabımız D seçeneği olacak.
33. sorumuza bakalım. Bir hadis-i şerif verilmiş ve buna göre bu hadis-i şerife göre hadisten hangi sonuçlar çıkarılabilir diye okulda yapılan bir röportajda sorulan soru ve buna göre hangisi cevap olarak verilemez diye bize sormakta. Hemen hadisi okuyalım. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşman eline bırakmaz. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Her kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim dünyada bir Müslüman ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter. Tamamen biz, ben yerine biz anlayışı hakim. Hadis-i şerifte birlik, beraberlik, birbirimizi düşünme, bencillikten uzak, empatiye dayalı bir hadis-i şerif aslında. Bu çerçevede baktığımızda şıklarımıza hemen A şıkkı gözümüze çarpıyor aslında. Biz yerine ben anlayışını ortaya çıkarır demiş şıkkımız aslında tam tersi. Ben anlayışı yerine biz anlayışını ortaya çıkarıyor. Zaten B, C, D şıklarında birlik, beraberliğin, işte empatinin, insanların kendinin dışında başkalarının da düşünmesi gerektiğini söyleyen şıklar. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak. 34. soruma geldim. Ayet paragraf sorusu aslında din kültüründe oldukça alışık olduğumuz soru çeşitlerinden bir tanesi. Hemen okuyalım. Bir kısa bir paragraf verilmiş ve buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi desteklemektedir diye soruyor bize. Evrendeki hiçbir varlık sonsuz değildir. Baharda açan bir yaprak sonbaharda sararır ve toprağa düşer. Hayvanlar içerisinde en uzun yaşayan kaplumbağalar bile en nihayetinde bir gün sona ulaşırlar. Bir bebek doğar, çocuk olur, genç olur derken yaşlılık gelir ve ömrü bir gün son bulur. Aslında her faninin, her yaratılmışın bir sonunun olduğunu aslında ölümü anlatan bir paragraf. Hemen bu çerçevede şıklarımıza bakalım. A, B, C şıklarına baktığımızda aslında paragrafımızdan alakasız ama D şıkkına baktığımızda her nefis ölümü tadacaktır diye çıkardığımız çıkarımla aynı doğrultuda. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. 35. sorumuza geldik. Tevekkülle ilgili bir sorumuz ve bir paragraf verilmiş. Paragrafa bakıldığımızda da hangisi tevekkül kapsamında değerlendirilemez diye bize sormakta. Hemen paragrafımızı okuyalım. Sonra şıklarımızı tek tek ele alalım. Kaderle ilgili kavramlardan birisi de tevekküldür. Tevekkül kelime olarak güvenmek, dayanmak, teslim olmak gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise Allah'a dayanıp güvenmek, çalışıp çabalarken Allah'ı daima yanımızda bilmek ve herhangi bir iş için elimizden gelen gayreti gösterdikten sonra işlerin sonucunu Allah'a bırakmak demektir. O zaman tevekkül anlayışından anlamamız gereken şu: elimizden geleni yaptıktan sonra sonucunu Allah'a bırakmak. Hemen bu minvalde bakalım şıklarımıza.
A şıkkında LGS'ye hazırlanan Selim'in yüksek puan almak için düzenli çalışarak Allah'a dua etmesi. Bakın düzenli çalışarak elinden geleni yapıyor. Daha sonra Allah'a dua ediyor. A şıkkı doğru bir tevekkül anlayışı. B şıkkına bakalım. Çiftçi Bekir amcanın tarlasının her türlü bakımını yaptıktan sonra bol ürün vermesi için Allah'a dua etmesi. Yine Çiftçi Bekir amcanın da doğru bir tevekkül anlayışı var. Çünkü her türlü bakımı yapıyor, her türlü gayreti sergiliyor. Daha sonra Allah'a dua ediyor. Doğru bir tevekkül anlayışı. C şıkkına bakıyorum. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uymayan Ayşe'nin koronavirüsten korunmak için Allah'a dua etmesi. Ayşe maske, mesafe, temizlik kurallarına uymayıp Allah'a dua etmesi yanlış tevekkül kapsamında. Çünkü önce elinden geleni yapması gerekiyor. Ayşe bunu yapmayıp dua ederek tevekkül ettiğini zannediyor. Aslında doğru cevabımız C seçeneği. Ama D seçeneğine de bakalım. Mehmet'in kötü davranışları olan arkadaşlarını uyardıktan sonra onların güzel ahlaklı olması için Allah'a dua etmesi. Yine Mehmet de onları uyardığı için elinden geleni yapmış oluyor. Dolayısıyla D seçeneğimiz doğru. Cevabımız C seçeneği olacak. Çünkü Ayşe elinden gelen gayreti göstermemiş oluyor. 36. sorumuza bakalım. Ayet-el Kürsi'nin anlamı verilmiş ve Ayet-el Kürsi'nin anlamı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Ayet-el Kürsi'yi şöyle bir düşündüğümüzde Allah'ın birliğini anlatan, tevhid inancını vurgulayan bir sure. Daha doğrusu Allah'ın sıfatlarıyla bize tanıtan bir sure. O yüzden hemen bu minvalde şıklarımıza bakalım. Ayet-el Kürsi'de İslam dininin temeli olan tevhid inancı vurgulanmaktadır. Evet, tevhid inancı vurgulanmakta. Dediğim gibi Ayet-el Kürsi Allah'ın birliğini vurgulayan bir sure. Ayet-el Kürsi'de gökte ve yerde ne varsa hepsinin yaratıcısının Allah olduğu vurgulanarak Allah'ın sonsuz gücü ve kudreti ifade edilmektedir. Evet, zaten ayette de direkt geçen cümleler bunlar. O yüzden C seçeneğimiz de doğru. D seçeneğine Ayet-el Kürsi bizi Allah'ı tanıtan bir ayettir. Evet, Allah'ın sıfatlarını içeriyor. Haydır, kayyumdur diye Allah'ın sıfatlarıyla bize tanıtan bir sure. O yüzden D seçeneğimiz de doğru. Ancak B seçeneğimize baktığımızda Ayet-el Kürsi'de Allah'a tevekkül etmenin önemi vurgulanmaktadır diyor. Tevekkülle ilgili Ayet-el Kürsi'de herhangi bir şey geçmediği için doğru cevabımız B seçeneği olacak. Gelelim 37. sorumuza. Bir paragraf verilmiş ve öğretmenimiz bugün yukarıdaki metni okuyup bu metinden ilkeler çıkarmamızı istedi. Hangi arkadaşımızın çıkardığı ilke yukarıdaki metinle bağdaşmamaktadır diye bize sormakta sorumuz. Hemen metnimizi okuyalım. Alkol ve uyuşturucu maddeler aklın sağlıklı işlemesine engel olur. Beyin ve sinir sistemini etkileyerek bireyi iradesiz kılar. Zararlı maddeler insanı bağımlı hale getirir. Bağımlılık insanın kaygı ve stresini artırır. Bunları kullanan kimseler hem kendilerine hem de topluma zarar verirler. Alkol kullanmanın zararları arasında trafik kazalarına neden olması, aile ilişkilerini bozması ve aile içinde ciddi huzursuzluklara neden olması da sayılabilir. Aslında zararlı maddelerin Zararlarını anlatan, kötü alışkanlıkların zararlarını anlatan bir paragraf. Buna göre hangi ilkeleri çıkaramayız bir bakalım. Aslı şöyle demiş: alkol ve uyuşturucu maddelerin bireysel ve toplumsal zararları bulunmaktadır. Evet, Aslı doğru bir ilke çıkarmış. Mesut'a bakalım. Mesut, alkol ve uyuşturucu maddeler insanlara maddi ve manevi zararlar vermektedir. Evet, bunu da çıkarabiliriz. Doğru bir çıkarım yapmış Mesut'tan. Furkan'a bakalım. Alkol ve uyuşturucu maddelerin bazı faydaları olsa da zararları daha çoktur. Furkan biraz yanlış bir ilke çıkarmış. Çünkü alkol ve uyuşturucuların hiçbir faydası yoktur. O yüzden aslında Furkan yanlış bir çıkarımda bulunmuş. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneği olacak. 38. sorumuza gelelim. Birleşmiş Milletler'in WRAP adlı sivil toplum kuruluşunun gerçekleştirdiği bir araştırmayı anlatan bir paragraf verilmiş ve bu paragrafa göre hangisi söylenemez diye bize sormakta. Bu sivil toplum kuruluşu dünyada gıda israfını ele alan bir araştırma gerçekleştiriyor ve artık ülkelerin zengin fakir ayırt etmeden, Müslüman gayrimüslim fark etmeden bütün ülkelerin gıda israfına gerçekten ciddi rakamlarda israf yaptığını anlatıyor bize. Özellikle Türkiye'nin de dünya genelinde en fazla gıdanın israf edildiği ülkeler arasında yer aldığını anlatmakta paragrafımız. Hemen buna göre hangisi söylenemez diye sormuştu. Hemen şıklarımıza bakalım. A şıkkından başlıyorum. Dünya üzerindeki birçok ülkede gıda israfı önlenememektedir. Evet, önlenemediği için zaten böyle bir araştırma yapılıyor. O yüzden doğru. B seçeneğine bakıyorum. Müslüman ülkelerde gıda israfı daha az yapılırken zengin ülkelerde daha çok yapılmaktadır. Paragrafı okuduğumuzda zengin ya da Müslüman ya da gayrimüslim bir ayırt etmeksizin pek çok ülkenin gıda israfı yaptığını söylemişti bize paragrafımız. Aslında doğru seçeneğimiz B seçeneği ortaya çıktı. Ama C ve D seçeneklerini de okuyalım. Gıda israfından çok yapıldığı ülkeler arasında Türkiye'de yer almaktadır. Evet, bunu son cümlesinde söylüyor zaten paragrafımızın. Ülkemizde israfa karşı yapılan çalışmaların artırılması gerekmektedir. Evet, artırılması gerekiyor çünkü pek çok israf yapıyoruz. Bunu da çıkarabiliriz. B seçeneğimizi çıkaramadığımız için doğru cevabımız B seçeneği olacak. 39. sorumuza geldik. Sadaka konusuyla ilgili bir sınıfta öğrencilerin hatırladıkları bilgiler soruluyor ve yazmaları isteniyor. Herkes bilgilerini yazıyor ve bu bilgiler doğrultusunda doğru olanları boyamamızı istiyorlar. Ve boyandığında hangi iki kişinin ismi boyanırdı diye sorumuz bize soruyor. Hemen bakalım. Hatice şöyle demiş: sadaka vermek dinimize göre zengin sayılan her Müslüman yapması gereken zorunlu bir ibadettir. Hatice yanlış anlamış çünkü zorunlu bir ibadet değil sadaka, sünnet olan bir ibadet, yani zorunlu olmadığı için Hatice yanlış.
Hatice'yi eledik. Ayşe'ye bakalım. Herkes imkanına göre sadaka ibadetini yerine getirebilir. Evet, Ayşe doğru anlamış. O yüzden Ayşe'yi boyuyoruz. Havva, sadakanın belli bir zamanı ve ölçüsü yoktur. Evet, sadakayı her zaman her şekilde istediğimiz zaman yapabiliriz. Gülümsemek bile sadaka çünkü. O yüzden Havva da doğru söylemiş. Abdullah'a bakalım. Sadaka sadece Ramazan ayında yerine getirilen bir ibadettir. Bu sadakayı fıtırı kastetmiş ama biz genel anlamda sadakayı sorduğumuz için Abdullah da yanlış anlamış. O yüzden Ayşe ve Havva'yı boyuyoruz ve cevabımız C seçeneği oluyor. Gelelim 40. sorumuza ve son sorumuza. Din kültürü öğretmeni Muhittin Bey Hazreti Yusuf hakkında bazı bilgiler veriyor ve Hazreti Yusuf'un özelliklerinden bahsediyor ve sınıfa Hazreti Yusuf'un hangi özelliğinden bahsettiğini soruyor. Esra da hangisini söylerse doğru cevabı vermiş olur diye bize sorumuz sormakta. Hazreti Yusuf'un hikayesini az çok biliyoruz. Kardeşleri tarafından kıskanılan bir peygamber, babalarının ilgisini kıskanıyor kardeşleri ve Hazreti Yusuf'u öldürmeyi düşünüyorlar. Ancak babasından korktukları için de öldürmek yerine onu bir kuyuya atıyorlar. Kuyuda bir kervan buluyor Hazreti Yusuf'u. Hazreti Yusuf'u yok parasına bir aileye satıyorlar. Hazreti Yusuf o adamın yanında, varlıklı ailenin yanında bir iftiraya uğruyor. İftira sonucunda zindana atılıyor. Yıllarca zindanda kalıyor. Bu zorluklara rağmen hiçbir zaman da Allah'a isyanda bulunmuyor. Paragrafımız bunu anlatıyor. Peki Esra hangi cevabı söylerse doğru cevap verilmiş olur? D seçeneğine baktığımızda Hazreti Yusuf'un zorluklara karşı sabrını görmüş oluyoruz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Din kültürü sorularımız bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Diğer derslerinizde başarılar dileriz.